Arkadaşlar One Man Squad oynuyoruz. iki kişi dört kişiye karşı inşallah yenilgiye uğramayız. Ben buldum bir silahımı. Çok güzel.
Aa, sen silahın üstüne oturdun.
Ne demeye çalışıyorsun?
Ben Scarlet buldum.
Terbiyesiz.
İstersen takas takas yapabiliriz.
Kardeşim ben bu silahı iyi kullanıyorum.
Takas gerçekleştirebiliriz.
Ama sevdiğini biliyorum, içinde kalacak ama. Ve al ver lan. Gel gel.
Şimdi kalmaz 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 kalmaz.
Gel gel gel.
Yok yok yok.
Gel gel.
Yok yok yok.
Geçen sefer şu...
Önümüze bir adam atladı. Hadi hadi ben yapalım. Dumana kaçıyor <laughs> bu. Oo, önümüzde adam var. Var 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 var.
severiz.
Var var var. Ee, bir tane bu o tavasına çarptı lan. Helal olsun yemin ederim. Bir tane body vurdum. Body vurdum. Yok arkadaşım bu çok bak yerinde durmayanları gösterdim. Bir tane baygın. Bir tane baygın aydın ha. Hadi ben bir ağrı kesici basacağım. Sen onları oyala bir. Ama bir seviye kalsa nasıl dayanacaksın? <laughs> En azından ben iki seviye bulmuşum. İdare eder. Ama tek kurşunda giderim gene de. Hiçbir farkı yok yani. Adam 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 adamına gidiyor. O onda bayılttım lan sisin içinden. Gel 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 benimle gel. Gel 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 gel. Helal. Güzel gidiyoruz. Bak şu tepedekiler hala ölmemiş hala. Helal olsun lan. İki, iki baygınları var şu an.
Ama ben böyle onları indirsem kilimi çalsalar tadı olmaz ki.
Ama çalsınlar. Bak, iki, adamların şu an o tepedekilerin iki baygını var. Bir zaten muhtemelen ölecek. Ulan gel lan buraya. Ya bir M dört bulabilirsem altı x'i takacağım buna da. Böyle çok sekiyor. Bir dur. Bekle geliyorum. Hadi arkandayım, devam et. Devam devam.
Gel gel. Ye- yere yatmış öbürü.
Tamam biri baygın.
Öbürü yere yattı. Onu alırsın, onu alırsın.
Tamam gel gel. O seni bitiremez, seni bitiremez gel. Gel gel seni bitiremez o. Gel gel yanıma doğru gel. O nereden çıkarsa ona bir tane vururum. Sana bomba atıyor ha, dikkatli ol. Gel gel gel. Seni bitiremez o. Gel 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 gel. Tamam.
Öcümü alacağım ondan.
Gel gel buraya gel birazcık gel. Üste gel, üste gel. Bombası kalmamıştır onun.
Bakıyor, bakıyor.
O nasıl gel?
Bakıyor.
Biliyorum. Göstersen bırak bırak. Tüm adamlarını öldürdük, senin de mi öldüremeyeceğiz? Bir bombam var mı Aydın? Bir bomba. Şunu bir bombalayayım.
Bakayım. Var.
Bombalarımı harcadım, bir tane çarpmadı. Kesin ama hasar vermiştir ona.
Anın. Dur.
<laughs> Küfür yok Aydın. <laughs>
Al al.
Tamam hadi hop pipi. Güzel bir vurdum ama kafasına ha. Kafasını deldim adamın. Gel lan buraya sen. Kime artist atıyorsun ha? Bizim YouTuber'a mı artist atıyorsun lan? Oo Aydın. Adamda neler neler var var ya. Adam öyle bir loot almış ki.
Dur ben de gireyim biraz.
Neyse neyse tamam bir şey kalmadı.
Ben bir şey almadım.
M yirmi dörttü ya.
Yok yok, e, şu, e, kurşun lazım bana.
Valla bende de kurşun yok. O kurşundan bahsediyorsan. iki x saat, üç x saat boş. Hepsi boş çöp. Ya bir dört x bulsam altı x M dörde takacağım da. Yok. Normal bir altı x, sekiz x, sekiz x bulmaz burada droplarda. Hah. üç x takayım mı M dörde ya? Bence yakışmaz ama neyse. Takalım ya.
Ben sevmiyorum.
Mecburen takacağım. altı x M dörde takmam lazım.
Ben hiç ben hiç ben hiç sevmiyorum onu. Isınamadım ona.
Vallahi ben de sevmiyorum da. altı x'i M dörde taktım mecburen. Önümüzde adamlar, gel gel gel, hiç uğraşmayalım onlarla. Seni bekliyorum abi.
Ulan ne lan ne zaman kaçtın oraya lan?
Alan var çünkü.
Dur ben
Ben
geliyorum.
adamlar sana yönelebilir.
Ulan benden fazla kill alma, seni gebertirim ha.
Dur ben şunları bir arkalayayım. Tamam gebertebilirsin. Dur bir dakika şunları bir arkalayayım. Maçı kazanalım yeter ya bize. O, o tava işareti çıksın yeter.
Lan bir kas birle gidiyorum Allah için ya, böyle bir şey var mı?
Abi adamlar nerede ya?
Oyun bitecek, kas bir hala.
E be buradan sıkıyorlardı adamlar ya.
Memo ben kas birle nereye kadar gideceğim?
Dur ben şu tepeye rahat.
Şuraya bakayım ya, bir kısmetim varsa.
Bir drop falan, drop falan varsa etrafta. Tamam tamam gel gel, bunlar burada.
Geliyorum. altı x var mı sende Memo?
Türlü şu tepeye çıkamadım.
altı x dört x.
Var var. Hop. Ananı bak üç x bak işte üç x'in öldü, tamam o da öldü.
Bana altı x versene.
Ya üç x'le oynayamıyorum ki. <laughs> Gel Aydın gel. M dörtte altı x'im.
He.
M dörtte üç x takmışım. Maçı kazanırız bence.
Ya bugün bugün ben iki üç tane video atmam gerekiyor. Atacağım iki üç tane. Ama bir olacağız. Bir olalım da. Killerin sayısı fazla önemli değil.
Den
Biz başka, başkaları gibi e, görünüm açıp da aa buradaymış, aa kafası şuradaymış, aa bilmem o neredeymiş diyemeyiz.
Aynen öyle.
Biz biz alnımızın hakkıyla e, hilesiz, bansız, şeysiz oynuyoruz. Tahminle, bir de ne diyorlar? Tahminlerime göre kafası şurada. Tahminin tahminin ne kadar da tutuyormuş.
İşaret.
Ona gerek kalmadı. Ya ben çok kurşun harcıyorum vallahi ya. Buradan gel. Buradan gel. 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 Alan vurmasın seni.
Oha oha oha. Bunda bir şeyler var.
Memo geriye gel. Uzak mı? Yakın mı? Gel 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 gel.
Yo sen beni kaldır ben.
Gel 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 gel.
Geldiğinde söylerim sana. O adamını kaldırıyor. Ben iki, iki adamı baygın onun.
Alanı bize vermişler. O gelecek buraya. Kit var mı sende? Ya bunları öldürmeden gidemeyiz ha. Sırtımızı bunlara veremeyiz.
Ananı. Yanda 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 Mamoş yanda. Mamoş kaldır, alan vuracak. Alan çok vuracak ya. Birinci ol.